Elif Su, hakikat saçmalıyorsun kızım ha. Bana bak, doğru söyle, gerçekten bayılttın mı çocuğu? Demek kendi bayıldı. Nereden bileyim ben kızım nasıl ayıltılacağını, hayatımda hiç oğlan bayıltmadım ki. Bir eczaneye falan sor istersen. Ya işte böyle kardeş. Ya klasik bir yanlış numara olayı. Siz tekrar kontrol edip annem gidince bir daha arayınız. Bilmem anlatabiliyor muyum? Hmm, iyi günler.
Kimmiş arayan kız?
Hiç yanlış numara. Bizim eski kiracıyı arıyorlardı. Ben de taşındı onlar dedim.
Anlayamadım Sıdıka. Şimdi bizi eski kiracı mı aradı yani?
Hayır anne, onları arıyorlar. Yani eskiden bu numara onlarındı ya.
E kimmiş arayan canım?
Ya Elif Su...
Ha?
Aa, ne Elif Su'su anne ya? Ya saçma sapan sorular sorup insanın kafasını karıştırıyorsun. Ya bize ne eski kiracıları kimin aradığından?
Hayır, acaba eski kiracının yeni taşındığı yeri biliyor muymuş kız? Onun için sordum.
Ay anneciğim lütfen beynimin çeşitli düğmeleriyle oynayıp durma. Ya bilse neden eski numarasını arasın ki? Neden ya? Neden böyle deli saçması sorular sorup duruyorsun?
Deli deme kız anne. Bir bildiğimiz var ki soruyoruz.
Hmm.
Ha bir de şeyi soracağım.
Ne?
Ters repo ne demek kız?
Buyur bakalım. Gel de normal de şimdi anne.
E tabi normalde anne. Allah Allah. Ne tuhaflık var bunda? Bir şey okuduk ki gazetede anlamını bilmiyoruz, soru soruyoruz değil mi?
Ay anne nereden bileyim ben ters repoyu falan? Okutmadınız ki insanı. Ay keşke sekiz yıllık kesintisiz eğitim te o zamanlarda olsaydı. Arada ortaokulu falan da okurduk hiç olmazsa.
Bu sterlin İngiliz parası değil mi? E Fransızlarınki ne? Florik mi?
Bak anneciğim, sen bu sabah merdivenin tepesinde o fareyi görünce bir tuhaflaştın. Sanıyorum ki korkudan öt kesen patladı ve seni yavaş yavaş zehirliyor. Tamam, şimdi hiç kıpırdama. Kıpırdarsan zehir vücuduna daha hızlı yayılır. Tamam, rahat ol, rahat ol. Bak öt patlaması çok tehlikelidir ha. Bırak onları. Bak şimdi ben sana bir bardak pekmez getireceğim. İçireceğiz bir güzel. Üç kere de damağını kaldırdık mı oh kendine gelirsin.
Sıdıka. Aa! Sıdıka, Sıdıka.
Baktık hala sterlin, florin falan diyorsun. Doğruca bir doktora gideriz. Dur.
Gel buraya Sıdıka, çabuk bak ne diyeceğim sana.
Ne?
Kız ben fare falan görmedim.
Ne?
Ay ötkesem de patlamadı.
Hı?
Ben sabah baca deliğinde bir sürü para buldum.
iki yüz yirmi beş milyon. Çok para bu anne kız.
Ya işte onun için durmadan eski kiracıyı sorup duruyorum Sıdıka. Ay kadıncağız taşınırken baca deliğinde unutmuş parayı.
Aa, ne malum oraya parayı bir kadının koyduğu anne?
Ay evin kedisi biriktirmedi herhalde parayı.
E tabii. E, bir kedinin eline ayda kaç para geçiyordur ki?
Heh, ay aklı sıra dalga geçecek anneyle cahil karı. Kızım böyle baca delikleri karı kısmının gizli kasasıdır ya.
Hmm, gizli bankacılık üssü ha?
Ha, gerçi ben artık kullanmıyorum Sıdıka ama bana para lazım oldu mu ilk önce o baca deliklerine bakıyor.
Hmm, iyi peki güzel de Şimdi sen niye sterlin, florin, repo filan sorup duruyorsun anne?
Ya kadıncağızın parası bu enflasyonda değer kaybediyor Sıdıka. Ay önce doları çevireyim falan diye de düşündüm ama sonra hani böyle doların sahtesi falan çıkıyor dediler.
Ha. Evet.
Hmm. Sıdıka, biz bunların bir tanesiyle bir dolar tespit kalemi alabiliriz değil mi ha?
Hmm. Tabii.
Canım, kendi işimiz için kullanmayacağız ya kalemi, kadıncağızın dolarları sahte çıkmasın diye.
Bak kendi ağzınla söylüyorsun. Kadıncağızın parasını diyorsun. Ya niye dövize çeviriyoruz el alemin parasını?
Ha. Ya esasen bir arsa falan da alınabilir.
Anne!
Kız onu da araştırdım. Hay Merzifon'da böyle kıraç bir tarla alınabilir bu paraya. Olsun. Yani en karlı yatırım gayrimenkule bu devirde.
İyi de anne, kadın gelip parasını isteyince ne olacak? Ha, kusura bakmayın kardeş, biz sizin paranızla açık yatırım yaptık mı diyeceğiz.
Canım biz yatırımı onun için yapıyoruz Sıdıka. Aa, bu ev hanımları arasında bir dayanışma.
Hmm.
Hmm, gerçi parası olmak, yatırım yapmak nasıl bir şey hep merak etmişim. Ay borsaya mı yatırsak?
Anne saçmalıyorsun ama.
Sıdıka saçmalıyorsun değil mi anneye? Hı?
Çok ayıp oluyor ama anne. Derhal babamı arayacağım, gidip eski kiracının yerini öğrensin.
Ay olur mu öyle şey Sıdıka ha? Kurda kuzu emanet ediyorsun. Vallahi el alemin parası kazaya kurban gider kızım.
Ya.
Ay yani evde babam para olduğunu öğrenirse var ya, parayı kaptığı gibi doğru at yarışına falan götürür ha. Sıdıka, beyim diye söylemiyorum anacığım.
Ha.
Ay baban çok salak bir adamdır. Öyle yatırım matırım işlerine hiç kafası çakmaz. Aa, ben bu hakikati öğreninceye kadar var ya, ev alacağız diye kaç tane bileziğimi o atlara kaptırdım.
Hmm, demek atlar takınıyor şimdi senin bilezikleri.
Hem de kaç tanesini Sıdıka. Ay o hipodromların yarısını benim bileziklerle yaptılar kız. Hay araya atları sokmasaydık şimdi İstanbul'un göbeğinde böyle koskocaman bir hipodromumuz vardı.
Ay Elif Su bir duysa hipodromumuz olduğunu derhal abimle çıkmaya başlar.
Kız sakın abine söyleme evde para bulduğumuz Sıdıka. Bu kadar para oğlanın kafasını karıştırır ha, kötü yola düşer.
Tabii.
Hay evdeki paraya güvenip serseri falan olur. Kız Gonca Gül şimdi sana bir tuhaf geliyordur yani parayı saklamak ama ne yaparsın işte ha? Bana bak, bizimki ben nereye saklarsam saklayayım eliyle koymuş gibi bulur ha. Hay ondan sonra yapma etme harcama diyene kadar da parayı yer bitirir anacığım.
Sen hiç merak etme Safiyeciğim, hem ben alışığım. Bir sürü komşunun mevduatı bende.
Nasıl yani?
Bak anlatayım. Kocasından parayı kaçıran getirip bana emanet ediyor. E ben dul bir kadınım. Bu paraları kaptıracak kocam da yok. E yerim yurdum da belli. Bu yaştan sonra kaçacak da değilim.
Aa, aa deme kız. Ay kimlerin parası var sende Gonca Gül ha?
Hmm, söylenmez. Sırdaş hesap. Bir nevi İsviçre Bankası gibiyim.
Ay kız Allah'ını seversen merak ettim kız Gonca Gül. Mahalleden kimlerin parası var sende ha? Sır vallahi bak kimselere demem.
Nine Frau Safiye nine.
Ay ay İsviçreli gibi bu karı ya. Aman aman hadi yürü eve gidiyoruz İsviçreli ev karısı yürü. Bana bak çantana sahip çık. Kimselere kaptırma.
Hiçbir şey olmaz evelallah.
Aa, ay helal sana Gonca Gül kız, ne işini ciddiye alıyorsun böyle ha? Bana bak vaktiyle seni Emlak Bank'ın başına genel müdür yapacaklardı kız Gonca Gül. Ay o Civan Geç falan hiçbiri olmazdı kız ha?
Ve sen de Joe'ya Beach Otel'in saygılarını ilet lütfen.
Ya nerede kaldı bu baban kız?
Ne bileyim anne ya. Gelir herhalde. Ay sen de bir tuhafsın ha. Hem adamı işe diye zorla pazar günü sokaklara yolluyorsun hem de merak ediyorsun.
Ah işte geldi. Hı. Ay nerede kaldın Zekeriya? Vallahi billahi meraktan öldüm ayol. Aa!
İş uzadı, fazla mesaiye kaldık Safiye Hanım. Sonra görüşeceğiz seninle.
Hayrola baba? E, ne işi böyle pazar pazar? E, yoksa ayın elemanı mı seçileceksin? <laughs>
Sus lan eşşoğlu eşek.
Ay hemen kızma Zekeriya. Aa, ay bir kasıt yok vallahi. Ben de bilmeden yollamışım anacığım.
Hmm.
Ha yani ben bugün salı falan zannediyordum. Sen de bu fırsatı ganimet bilip bu saatlere kadar gez bakalım sokaklarda Zekeriya. İçmişsin de galiba.
Döndüğüme dua et, riyakar kadın.
E, Sıdıka, e, timsah mı pişirdiniz? E, dişlerini atmasaydınız. E, bana lazımdı, kolye yapacaktım. Ne eti bu böyle ya?
Timsah deme lan nimete, bunu bulamayanlar da var.
E, iyi o zaman ben de bu dünya nimetinden elimi eteğimi çekiyorum. Sıdıka, al bunu dolapta sakla. Yarın sabah sana bu etten cüzdan yaparım. <laughs>
Bana bak Samim, vallahi çarpılıp kalırsın böyle kanca gibi ha. Doğru konuş yemek vakti. Hadi.
Samim, yavrucuğum, senin o ninja kursunda hiç sana Osmanlı tokadından bahsettiler mi? Ha? Hayır, Japonlar bilmez de bunu.
Ee, biz daha oralara gelmedik baba. Neyse ben bu ortamları ufak ufak terk edeyim.
Giderken bir tabak götür de yardımın olsun hadi.
Kızım bu et diye pişirdiğiniz şey canlıydı zaten. O kendi kendine gider mutfağa.
Abi gülmek sana ne kadar yakışıyor be bilsen. Suratın elektrik verilmiş kurbağa gibi titriyor.
Bana bak kız.
Aa, Samim bir sus be. Ay bir sus be, televizyonu duyamadım. Çekil şuradan.
Tamam anne ya.
Kız sen de şunun sesini aç azıcık hadi.
İngiliz sterlini iki yüz altmış sekiz bin üç yüz,
Safiye?
Zekeriya ya.
Safiye.
Fransız frangı yirmi yedi bin altı yüz ve Japon yeni bin üç yüz doksan altı liradan güne başlıyor.
Kız. Safiye. Safiye.
Ay dur Zekeriya, bir şey
İstanbul Altın
Safiye.
dinliyorum, gözünü seveyim sus.
Borsası'nda altın onsu üç yüz yirmi iki nokta yirmi iki dolar, yirmi dört ayar külçe altın gram fiyatı da bir milyon yedi yüz elli bin yüz on iki liradan güne başlayacak.
Safiye. Demek bir şey dinliyorsun ha? Sen niye şimdi durup dururken ekonomi haberleri dinlemeye başladın kız? Hı?
Evet, Türkiye'de para ve sermaye piyasalarında rakamlar böyle.
Yoksa hı?
Şimdi dünya borsalarında son dakika rakamları.
Aman yok bir şey Zekeriya. Bakıyordum işte öylesine canım. Hay memleket ekonomikman nereye gidiyor diye bakıyordum ya.
Avustralya'da Sydney borsası şu anda iki bin elli sekiz nokta yetmiş puanda ve çapraz kur bir dolar sıfır nokta yetmiş üç yirmi sekiz Avustralya doları.
İşte biraz salağım ya ben. Niye bakıyorsam canım yani. Hay param yok, bir şeyim yok. Bana ne canım yani, borsaymış, dolarmış.
Japonya'da Tokyo borsasında Nikkei iki yüz yirmi beş endeksi on sekiz bin altı yüz elli nokta on yedi puanda, çapraz kur bir dolar yüz yirmi nokta doksan sekiz
Borsacı, yalancı borsacı. Ee,
Ay!
Japon yeni.
Ay Zekeriya yapma.
Git gel bakayım buraya gel.
Hong Kong'da Hang Seng endeksi on dört bin iki yüz on üç nokta sıfır altı puanda, çapraz kur bir dolar yedi nokta yetmiş dört altmış iki Hong Kong doları.
Yapma. Sırnaşma Zekeriya bana, sırnaşma.
Avrupa
Bak Safiye,
Ay ne parası ya, ne borsası ya.
borsalarına gelince Almanya'da Frankfurt'ta DAX endeksi dört bin yetmiş bir nokta altmış sekiz puandan güne başlıyor.
son derece ciddiyim bak. Eğer birikmiş param falan varsa şu sıralar çok lazım.
Çapraz kur bir dolar bir seksen bir elli sekiz Alman markı.
Allah Allah. Ya param nereden olsun Zekeriya ya?
İsviçre'de Zürih'te Swiss Mark endeksi beş bin dört yüz yetmiş sekiz nokta on puanda, çapraz kur bir dolar bir nokta
Taşınırken ben bütün elimdekini avucumdakini saçtım ya ortalığa. Bilmiyor musun?
Vardır vardır.
kırk dokuz seksen İsviçre frangı.
Sen boşu boşuna ekonomi haberlerini dinlemezsin.
Fransa'da Paris'te Bonorama endeksi iki bin
Ne kirli çıkısındır sen. Ha.
Manyaklaştın sen Zekeriya.
dokuz yüz yirmi altı nokta doksan sekiz puandan güne başlayacak.
Şerefsiz manyaklaştın ha.
Çapraz kur altı nokta on bir on altı Fransız frangı.
Bana bak Zekeriya, açık söylüyorum, boş yere evin altını üstünü getirme böyle arıyorum falan diye.
İngiltere'de Londra borsasında Financial Times endeksi dört bin dokuz yüz doksan bir nokta otuz puandan güne başlayacak.
Beş param yok ha, haberin olsun.
Çapraz kur bir sterlin bir nokta elli sekiz altmış bir Amerikan doları.
Ne yapacaksın lan öyle evin altını üstüne getirip?
Amerika Birleşik Devletleri'nde New York borsasında Dow Jones endeksi güne yedi bin sekiz yüz altmış yedi nokta yirmi dört puandan başlayacak.
Gönülsüz alınmış karı parası yaramaz bana.
Çapraz kur bir dolar bir seksen bir elli sekiz mark.
Olsa gönül rızanla verirsin herhalde.
Ve Kanada'da Toronto borsasında üç yüz endeks altı bin yedi yüz dört nokta on altı puandan güne başlayacak.
Eşek değilsin ya. Emekli olunca koyarız yerine.
Çapraz kur bir dolar bir otuz sekiz otuz sekiz Kanada doları seviyesinde.
Aa tabii canım, öyledir. <laughs> Ay güleyim bari.
Evet, Türkiye'den ve dünyadan rakamları, şu anki rakamları size aktardık. Az sonra hem Ankara'dan hem de İstanbul'dan piyasaların beklentilerini, başkentin beklentilerini, günün yorumunu getireceğiz ekrana.
Ayıp oluyor ama Safiye. Ne zaman dikiş paranın üstüne yattık senin?
Ancak önce Brüksel'e dönüyoruz ve Ahmet Yumrukaya'dan Dünya Bankası'nın Türkiye raporuyla ilgili detayları alıyoruz.
Hey gidi hey. Kaç tane bileziğimi yedi benim şu atlar.
Evet Ahmet.
Aa bu duvarların dili olsa da bir söylese.
E, uluslararası ilgili yayınımız az sonra devam edecek.
Çok saçma bir kere.
Önemli gelişmeleri almak üzere başkente, ilk yorumlarını almak
Biz bu eve yeni taşındık. Nereden bilecek bu duvarlar?
Hı.
üzere başkente dönüyoruz ve Çetin Çetiner'den haftanın günün ilk yorumunu alacağız.
Öyle olsun Safiye Hanım.
Ekonomi Yıldızı Meclis.
Demek bunca yıllık hayat arkadaşınla bu şekil konuşuyorsun ha?
Günaydın Çetin. Evet, başkentten ne tür mesajlar var?
Vay, vay ki vay.
Günaydın Celal. Ee, geçen hafta Maliye Bakanı Zekeriya Temizel e, vergide vergi borcu olanların e, borçlarını e, daha kolaylıkla ödemelerini sağlamak amacıyla bir e, düzenleme yapmıştı.
Hayat böyle bir şey işte. Ben yatmaya gidiyorum. Uyuyup bir daha uyanmak istemiyorum.
Bu hafta da e, Maliye Bakanı defterdarlarla toplanacak, e, bugün başlayacak toplantı çerçevesinde bundan böyle e, vergi borçlarının üzerine daha kesin bir kararlılıkla gidilmesi amaçlanacak.
Anne nereye gitti baba? Kederlenip erkenden yatmaya gitti. Yersen.
Öte yandan Ulaştırma Bakanı Necdet Menzir Türkiye'ye telekom ve telekomun özelleştirilmesiyle ilgili son gelişmeleri değerlendirdi.
Nasıl yani kız? Ne demek yersen? <laughs> Şimdi yatak odasındaki bütün delikleri kurcalıyordur. Hani para arıyor ya seninkisi.
Buna bakalım.
Ha,
Ay, ay gardırobu falan devirdi bu deli. Kız ben de gideyim de ay ortalığı dağıtmasın. Aman ha. Şuraları sen topla hadi.
Ah. Ne var? Ne oldu?
Hiç bir tıkırtı duydum da.
Ah, ay faredir canım.
Canım ne malum fare oldu?
Ayol faredir Zekeriya ya, aman faredir.
Yani seni anlamak mümkün değil Safiye ha. Bunca yıllık karımı tanıyamaz oldum ya.
Ay Zekeriya saçımı kestirdim ondandır hayatım. Faredir.
Bunca yıldır en ufak bir tıkırtıda beni uyandırıp Zekeriya evi götürüyorlar diye bas bas bağıran karı şimdi kıçını devirmiş faredir diyor ya.
Hep sen mi söyleyeceksin faredir diye. Bu sefer de canım çekti ben söyleyeyim dedim Zekeriya ha. Ay ne kadar zevkli şeymiş. Ay faredir faredir. Keşke yıllardır hep ben söyleseydim bu lafı.
Bana bak kız Safiye, vallahi bir çakarım ahirete kadar uyur kalırsın ha.
İyi aman be, gidersen git, Allah Allah. Git de iyice bir araştır bakalım evin içini ha. Şöyle baca deliklerini falan. İyice bir kolaçan et Zekeriya. Bakalım bulabilecek misin fareyi?